YouTube'un en çok sevilen programı Yeteneksiz Sizsiniz Türkiye'ye hoş geldiniz arkadaşlar.
Tekte söyledi, beklemiyorum.
Evet, bugün çok değerli jürilerimiz var. Birbirinden farklı, birbirinden ayrı 3 jürimiz var. Birinci jürimiz Efruz A.
Katil miyim anasını satayım? O nasıl bir söyleme şekli ya?
İkinci jürimiz Can Chaplin. Ve üçüncü jürimiz Osman Erzincanlı. Namı değer Osi.
Kendini alkışlayan adamdan da minnet beklemiyorum yani ben.
Sen Erzincanlı değilsin. Niye soyadın Erzincanlı mesela? Çok meraktan soruyorum bunu.
Hadi.
Erzurumlu değil misin sen?
Hadi hadi. İşine bak hadi.
Arkadaşlar, babamın oğulları. Babamın oğlu. Babamın oğulları Niyazi abim kalp krizi geçirdi. Ölecek herhalde. Ona ölmeden bir parmak bastırmayı düşünüyoruz. Enes abimiz de refakatçi olarak gitti yanına. Sözde refakatçi adama bakıyor. Gitti orada hemşirelerle haşır neşir meyve suyu kek şekli yapıyor. Yani ben burada Allah'tan başsağlığı dilemek istiyorum.
Piyasacı. Başka birinden dilenmez zaten. <laughs>
Ev sahibi benim artık burada. Sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Kekem kovalar, fazlaca para lazım. Arkadaşlar, dilcimiz, sunucumuz yolda buldum. Milan kaçtı. Senin ad neydi birader?
Efruza.
Efruz Aydın.
Aynen.
Osman Dursun Ali Erzincan.
Ya o kim amına koyayım ya?
Osman Ali Erzincanlı. Diğer köşemizde.
O kim?
Dursun muydu?
Osman Erzincanlı. Osi Osi.
Osman Erzincan.
Osi.
Gönder bakayım dilci yavru ceylan.
Evet arkadaşlar, ilk jürimiz Özge geliyor.
Oy Özge. Bu nasıl Özge lan?
Ben geceleri Özge, gündüzleri Özgür. Duruma göre değişiyor.
Eşcinselsin yani.
Yani sayılır.
Ne yapacaksın abi?
<laughs> Bugün hortumla beraber tropikal meyve içeceğim. Bol asitli.
İç bakayım nasıl içiyorsun.
Bir yardım alabilir miyim eğer rica etsem?
3, 2, 1. Dök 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 Ahmet.
Bitti.
Oh.
Ben hayatımda daha saçma bir yetenek görmedim bu arada.
Bunu şeylerden var ya böyle üstten geçiyor. Onlardan değil mi dayım bu?
Evet.
Yani bunu öyle yaptık, keşfettik.
Eline sağlık Allah rezalet.
<laughs> Ben ne diyeceğimi bilemedim şimdi.
Bu kadar.
Yeteneksizi arıyoruz ya. Evet mi
Ya bence gayet
<laughs>
diyeceğim, hayır mı?
yeteneksiz.
Allah.
Oo.
Evet, setin ne amına
Evet, bu
Ne oldu?
koyayım.
böyle oldu işte.
Bayağı yeteneksiz.
Böyle tam oldu.
Bayağı beceriksiz sizsiniz.
<laughs>
<laughs> Olur ben.
Ben
Yaş kaç yaş?
27.
ne iş yapıyorsun normalde, ne iş yapıyorsun?
Ben normalde tesisatçıda çalışıyorum.
Bunu mesela nasıl buldun?
Kendi yapmıştır.
Bir şey konuşuyorum.
Böyle kendim yaptım. Denedik öyle.
Bir dur.
Bana mı yükseliyor?
Bir dur oğlum, bir şey konuşuyoruz. Biz de jüriyiz burada.
Bana mı yükseliyor?
Biz de jüriyiz burada. Öperim ha dudağından.
Senin jüriliğini ha.
Tehdide bakalım. Bir tane ahraz.
Deneye deneye değiştirdim. Yeni skill'ler denemeye başladım. Normalde hortumdu. Şimdi böyle geliştirdik.
Ya tamam tamam hadi kabul ettik biz seni bir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Gayet yeteneksiz bir adamsın, helal olsun.
Teşekkür ederim.
Ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben de evet diyorum. İstanbul'a geliyor mu bize şimdi?
Artık İstanbul'dayım. Geri Eskişehir'e dönmeyeceğim herhalde bu saatten sonra. <laughs> Yok dayıcım
Komedyenlik falan var mı abi?
Stand up yapabilir misin biraz bize?
ya.
Biraz.
Başka zaman yapsam daha iyi olur.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
<laughs>
Ağzına sağlık.
<laughs>
Abi seni 3 evetle...
Uğurluyoruz.
Teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.
Hadi bakalım.
Seviliyorsunuz.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs>
Bravo.
İkinci yarışmacımız 20 yaşında.
Bu nasıl bir info mu?
Merhaba, sihirbazım ben.
Merhaba.
Başlayayım mı hemen?
Hokkabaz mısın sen?
Hokkabazım ben.
Ne yapacaksın bize?
Soytarı.
Sihirbazlık yapacağım.
Sihirbazlık.
Aynen.
Soytarılık yapacaksın yani.
Aynen öyle. Geleceğim şimdi yanınıza. Şimdi Can abi desteği karıştırır mısın?
Ya hadi hadi koyayım hadi. Özür dilerim.
Pişti oynayacak sanki.
Bak anası.
Ben de karabilir miyim?
Kestin.
Şimdi desteği siz karıştırdınız. Şimdi Can abiye bakarak bir tahmin yapacağım. Masaya koyacağım bunu da.
Karıştırdık da bakıyor bu. <laughs>
Var mı?
Şimdi
İstediği kartı seçip en üste koydu.
bir tahmin koydum buraya Can abiye bakarak. Şimdi kartları geçeceğim, bana bir yerde dur deyin, tamam mı? Şu şekilde çoklu çoklu kartlar koyacağım buraya. Bir yerde dur deyin bana.
Dur! Dur çabuk!
Koyayım mı koymayayım mı?
Ha?
Koyayım mı bunu, koymayayım mı? Elimdekini.
Koy.
Koydum. Şimdi bu kart ne?
4 sinek.
1, 2, 3, 4. 4, 4, 4.
Hiç anlamadım ben.
Ben de.
Dörtleri sen buldun Secde.
İyi de matematiksel olarak bunun bir açıklaması vardır. Ben de bir sihirbazlık yapmak istiyorum.
Tamam.
Sen biliyorsun zaten birader, yok double lift'idir mi?
Biliyorum biliyorum.
Sen anlarsın o yüzden. Bizim o şeyleri yapacağım.
Yap hadi.
Muhabbet kuşlarına. Şimdi dur diyeyim bana.
Dur.
Al bunu. Göster onlara, bana göster.
Tamam.
Tekrar dur diyeyim bana.
Dur.
Koy. Şimdi desteği karıştırıyorum. Hazır mısınız?
Karıştır.
Şöyle bak. Karıştırdım.
En üste aldın, şimdi en alta aldın, oradan aldın en üste koyuyorsun.
Birader ne anlatıyorsun sen?
Hile.
Seçtiğiniz kart bu muydu?
Değil.
Hayır.
Bak bunu en üste koydum. Parmağımı şıklattım ve seçtiğiniz kart en üste geldi.
Evet. Bravo.
Ben sana bir numara yapayım mı abi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Söktün direkt 8 karttan. Sen değil mi?
Aynen.
Sökmüş olman lazım. Söktün değil mi?
Işınlama.
Söktün mü sökmedin mi?
Söktüm muhtemelen. Işınlama mı?
Şimdi şuradan bir kart seçin.
Seçtim. Alayım mı?
Ver onu. Ver onu bana. Bak değil mi? İyi bak. Şimdi bunu destenin ortasına bir yere koyuyorum.
Bak değil mi ne amına? Evet.
Kapattım. Şimdi kartları 4 4 ayırıyorum. 4 4. Seçtiğiniz kart hangi yarıdaysa onu bana söyleyin, tamam mı? Burada mıydı?
Evet.
Tamam o zaman. Bunu böyle koydum. Bak seçtiğiniz kart buradaydı değil mi?
Evet.
Bunu böyle koydum, bunu da böyle koydum. Bunu buradan aldım, buraya attım. Parmağımı şıklattım. Bir tane ters kart var. O da sizin kartınız.
Ananı sik.
Ay ananı sikeyim.
Helal olsun.
Helal olsun lan.
Abi şimdi sana bir numara yapacağım.
Oha.
Buyur abi gel. Seç bir kart.
Koyduğum nasıl yaptı bunu?
Kontrol et, bir çift kart vesaire bir şey var mı?
İbne Gicli s**yordur bu gece.
Var mı?
Ne alaka oğlum?
Destenin arasına koyuyorum, doğru mu?
Mal mısın ne?
Bak destenin neresinde olduğu hiç önemli değil.
<laughs> Gerizekalı ne alaka amına?
İster en altta ister en üstte. Desteği de bir kere kesiyorum. Şimdi bir kere salladığım zaman biraz üste geliyor, gördün mü? Bak bir kere daha yapacağım. Bir kere salladığım zaman biraz daha üste geliyor. Hatta en son biraz daha sallarsam kart en üste geliyor.
Helal olsun.
Etkilendi Can. Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Bence yetenekli, bas abi.
Bas bas yetenekli geç.
Yeteneklisin sen.
Bir numara daha yapacağım.
Can.
Egosunu tatmin etmeye gelmiş ama.
Can bok gibi kokuyor ha.
Harbi bunu nereden aldın?
Ne koyayım ya?
Çöpten buldum. O kadar kötü kokuyor mu harbi?
Kral ne yapıyorsun bir saattir ya?
Şimdi abi kartları takip etmenizi istiyorum, tamam mı?
Bir daha karıştırabilir misin?
Tabii. Kartları dikkatlice takip edin, tamam mı?
En üsttekini ortaya sokabilir misin?
En üsttekiyle yapacağım. Yani anlayacaksınız şimdi. Kartı gösteriyorum. Sadece sembollere odaklanın. Kalp değil mi bu? Şimdi Can abi sen kalbi şu şekilde tutabilir misin? Kalp şu an sende. Değişebilirim. Bakmayacak. <laughs> Değişebilirim.
Al kanka bir daha yap o zaman.
Yok yok, olay o değil.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Kare, karoas. Şimdi abi tekrar uzat o şekilde. Şimdi karoası da karoası veriyorum. Kalpi alıyorum. Şimdi desteğiyle benim daha işim yok. Desteği şuraya koydum. Şimdi abi kalp nerede, karoas nerede?
İkisi de orada.
Evet.
Otistikler ama.
Kardeşim vallahi helal olsun.
Vallahi yapıyorsun bu
Gerçekten
Teşekkür ederim.
arada. Ben zora sokmayı da denedim.
bir şey diyeyim mi? Müthişti.
Teşekkür ederim.
Ne kadardır bu işle uğraşıyorsun?
2, 3, 5 sene falan toplam. İşte aralıklı şekilde daha çok 2-3 senedir sihirbazım diyebilirim.
Ya sihirbazlısın ya.
Aynen.
Başka böyle kart dışında bir numaran var mı? Böyle anlık bize yapabileceğin.
Tabii. Şu an yapamam ama iğne falan yutuyorum mesela sahnede.
Ya sonra o ne? Onu ben de yutarım amına.
Hayır, iğne yutuyorum, iplik yutuyorum, su içiyorum. Sonra ağzımdan iğne ipliğe dolaşmış şekilde çıkarıyorum. Ya sahne oyunlarında.
Oo, bu iyi çeker. Diliyle yapıyor çünkü.
Şu an yakın plan yaptım sadece.
Helal olsun. Ama yetenekli adamsın.
Teşekkür ederim.
Bence yani
Senin yerin burası değil. Biz seni hak etmiyoruz.
şimdi bu adam yetenekli. Değil, ne yapıyorsun? <laughs> Bir rahat dur ya.
Kuruldu.
Yetenekli adamsın sen. Seni seçmiyoruz. Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Ben maalesef.
İyi misin? Uyuyor mu?
Sakin ol. Şşş.
Ne oluyor oğlum? Hı?
Yapmayın yapmayın, tamam.
Seçmiyoruz.
Hani en sevdiğini kaybettiğinde için yanar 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 yanar. Ben de seni kaybettim, ağlarım şimdi. İçin yanar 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 yanar. Lan Ahmet, sabahtan beri adam burada, şunu gönder de yenisini getir ya.
Bu ne amına koyayım,
24 yaşındaki
Salak herif.
düşük bütçeli Alp Kırşan ya.
reis, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Evet dostlar, bugün yeni yarışmacımız Abbas geliyor.
Abbas hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya ismim Muhammed.
İsmim Muhammed.
Ha.
Ne yapacaksın bize?
Geğirebiliyorum.
Burada niye Müttalipcan yazıyor peki?
Ben öyle yazdım.
Bipolarite var galiba.
Var. Sıkıntıyım biraz, sıkıntı.
Ne yapacaksın? Geğireceğim.
He. Olmaz. Olur mu?
Oğlum dalga geçmeye mi geldin sen buraya?
Soytarılık yapma mı ya?
He.
Labali insan.
Evet.
Tamam geğir.
Ne diyeyim başka?
Ya s*** şuradan ya.
Gitmeyeceğim ben. Ben buradayım.
Sadece geğirebiliyor musun?
Ya ters takla da atabiliyorum.
Ters takla.
Atsana.
Havada.
Peki bir şey soracağım.
He.
Havada ters takla atarken geğirebilir misin?
Deneriz.
Onu yaparsan ben burada <laughs> açarım.
Harbi mi?
Yemin ederim.
Tamam hadi.
Oğlum atacak mı?
Oldu mu?
Ben şimdi <laughs> açmak zorunda değilim değil mi? Atamadı.
Açacağım. Öyle anlaştım bana.
Ya kanka midemizi bulandırma, gözünü seveyim yeter ya.
Sen aynen olmaz.
Yok abi ben böyleyim.
Bu ne koyayım ya? Nasıl bunu keşfettin?
Oyun oynarken.
Ne hangi oyun?
Valorant. Oğlum kusura bakma biraz.
Ya kanka şuradan ya.
<laughs> Pardon.
Bu ne oğlum, kusacağım ben ya.
Pardon.
Yeter ama.
İğrenç.
Oğlum mal mısın?
Bana bir cümle söyleyeyim, ben onu söyleyeyim.
Sana bir cümle söyleyeceğiz. Ya ne oluyor beyler?
Adamsın sen ha.
Vallahi kusacağım artık ha amına.
Abi bu ben de
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Alacağız.
Hiç tadım yok gene zehir gibiyim.
derinden etkiliyor amına koyayım beni ya.
Ya ben siktir olup gideceğim.
Komik değildi bu arada.
Ya sen komiksin.
Evet. Can komik mi?
Bir ters takla da atsana.
Ön takla da atabilirim.
Ön de at.
Ön takla atabilirim.
Bir şey soracağım. Bu kıyafetin olayı nedir hocam?
Güzel değil mi böyle? Bence gayet böyle bir şekil oldu.
Yani Jennifer Lopez'in sahnedeki kostümüne benziyor bir tık.
Aynen öyle. Biz idol.
Anımsattı.
Jennifer Lopez miydi?
Ha?
Ön taklaya at.
Hem de tek ayak öyle. Şöyle atabilirim.
At.
Bu kadar oluyor en fazla.
Çok yeteneksiz ya.
İğrenç bir adam. Ben hayatımda bu kadar kötü bir adam görmedim.
Ama bir an önce de gitmesi lazım gibi.
Bir an önce kusacağım ben yoksa.
Gitmeyeceğim, ben burada kalacağım. Gönderemezsin sen beni.
Benim hayatımda gördüğüm en iğrenç adam.
Ya bunu kabul edelim de bir an önce hemen gitmesi lazım hem de.
Bence de, bence de.
Gideceğim mi gitmeyeceğim mi?
İğrenç bir adam ya.
Gitmem ki.
Oğlum gitsene lan artık.
Gönderemezsen beni.
Bodyguard!
Bodyguard'a bakalım. Ay! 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 Oğlum git lan!
Evet değerli jürilerimiz, yeni yarışmacımız Muhammed Mustafa Aksoy.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Abi ne haber?
İyi sormalı.
İyi valla. Sen normal bir adama benziyorsun.
Ya çok da normal yani normalim ya. Dans ediyorum.
Dans mı edeceksin?
Aynen LoL karakterlere dans yapabiliyorum.
LOL karakterleri dans.
Evet. Twitch sesi çıkartabiliyorum.
Neyse.
Twitch, LoL'de bir tane karakterin sesi.
Twitch falan kick mik ne diyor bu?
Sen buraya sponsor Kikin adamı bu yoksa?
Ya Twitch. Ya oyun karakteri Twitch, oyun oyun.
Benim bildiğim tek oyun karakteri Shaco'dur. Onun da en iyisini zaten bu adam yapıyor. Bir verebilir miyiz?
Neden bu kadar ciddisin?
Abi işte bu ya.
Elini kolunu indir.
O zaman bir tane ben yapayım. Neden bu kadar ciddisin? Oldu mu?
Bok gibi.
Evet.
Bokum gibi.
Beğenmedim.
Ben daha bunu daha kötüsünü görmedim.
Başka? Twitch yap bakayım.
Twitch. Peyniri de rakibi de delik deşik severim.
Ben anlamam. Sen ne diyorsun Osman Bey bu duruma?
Ben anlamam taştan göbekten, ben anlamam taştan kürekten, anlamam güldüm sevdekten, anlamam, ben anlamam yaştan yürekten, ben anlamam kaçtan yürekten, görmedim sen gibi.
Lan ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu ya? Sus sus, göbeği möbeği açılıyor. Sus sus. Gaza geldi.
Bu kadar.
Yetenek bu mu?
Bu.
Başka taklit yok mu? Bülent Ersoy çıkar gibi senden.
Onlar bende yok ya.
Bir denesen mesela bizim için.
Tak bilmediğim için yapamam. Bülent Ersoy kim ya?
Dans olarak bu az önce yaptığını mı?
Abartma ya. Var ya bir tane.
Recep İvedik.
Az önce yaptım Volibear. Recep İvedik.
Yönetmen. Bu adamın numarası nerede ama?
Abi buraya taktım işte bak.
Ya iğrenç bir adam bu ya. Ne yapıyorsun?
Sarışın Filiz adında bir kız geliyor. Yıldız geliyor.
Geri alıyorum.
Allah Allah. Bundan mı iğrendiniz? Bu.
Sana alkış yok anca finger snap. No. <laughs> Bence yeteneksiz.
<laughs> Bence de çok yeteneksiz.
Niye basıyorsun o zaman ya?
Oğlum bu olayı anlamadım.
Ne bileyim artık gitsin diye ya.
Abi gördüğüm en yeteneksiz adamsın.
Teşekkür ederim.
Geldiğin için teşekkürler.
Eyvallah.
Üst sırayı İstanbul'a geliyorum bizimle.
Teşekkürler. Tamamdır geleyim. Çok iyi olur. Bu benim yanımda kalsa olur mu?
Abi al onu Al onu kendin.
Ve çok oldu. Teşekkür ederim.
Hadi.
Teşekkürler.
Şu göbekliği biraz yorumla ya. Şişko göbek.
İğrençti ya. Vallahi.
Ama göbek bile harbi tam diyecek.
Tabii.
Abi boş ver, tadımız tuzumuz zaten kaçtı. Sen şöyle güzelinden böyle bir ağıt yaksana bize be.
Dinle, dinle.
Ver bak.
Şimdi yeni yarışmacımızı getiriyorum. Hüseyin Bolt geliyor.
Olalar yok abi.
Yönetmen şu sodaları getir hadi.
Bu adam az önce koruma değil miydi ya?
Selamun aleyküm abi.
Baba bizim ekipte bir kişi var. Yönetmen de o, koruma da o, reji de o, o da o, kameraman da o.
Senin ayarlayacağın işi zaten. Bir tane su verdin, sik verdin bize içiriyor sabahtan beri.
Yemek ısmarla da yiyek amına.
Selamun aleyküm.
Yemek ısmarla da yiyek ne oğlum, sen program sahibisin. Senin Allah belanı vermesin. Ne iğrenç bir adamsın.
Ya şu miras bir kalaydı.
Öldü mü?
Ölecek inşallah yakında.
Hadi hayırlısı abi ya.
Hayırlısı bakalım.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz abi, iyi misiniz?
İyiyiz kardeşim, işte yeteneksizler
Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
falan.
Yedim, hazımsızlık yaptı. Şimdi 3 tane de sodayı A4 kapağıyla açacağım. A4 kağıdıyla açacağım. Onları içeceğim.
Goril Faruk gibi mi içeceğim peki?
Benzetebiliriz abi belki.
Tamam, buradan gorile de selamlar.
Selam abi. Abi önce kağıtlarımızı bir düzen içinde katlıyoruz.
Katlayarak ben de açarım.
İçinde mi katlıyoruz? <laughs> Anladın mı yani senin içinde? <laughs>
<laughs>
Ahrazlar ya.
Arkadaşlar saat kaça gelmiş? Şöyle yaptığımız işlere bak, gözünü seveyim.
Bitti mi?
Açacağım abi şimdi.
Onu ne avradını?
Yeteneği kes abi.
O bana bir gelsin var ya.
Oğlum stüdyoyu yıktılar.
Oğlum ekibe geldi amına ekip.
Oğlum müdahale edin şuna, bir şey yapın ya.
Müdahale et, yavaş açsın biraz. Reji kafana geldi.
Ne yapıyorsun abi?
Dişinle aç reji. Reji konuşmayı bilmiyor bu arada ha.
Dilsiz mi? <laughs> Dilsiz mi?
Bunu da böyle açtık abi. Bunları içeceğiz.
Oğlum bu yetenekli lan.
İçsin bakayım, belki kusar musar bir şey yapar.
Abi şimdi de Hayriye teyzenin yemekler hazımsızlık yaptı yani. Ne yapalım onları?
Lan iç şunu, konuşma fazla.
Üçünü de tekle.
Tekleyeceğim abi.
Hemen peşine diğerini, hemen peşine diğerini.
Oğlum zarar verir, bir şey olur ya.
Yo yo, goril yapıyor. Çocuk hala yaşıyor. Hemen peşine diğeri. Oğlum bu çocuk geğireceği zaman stüdyoyu terk edin ama.
Geliyor mu?
Ne abi?
Geyik.
Kükreme.
Geğireyim mi?
Ya
Geğir bak.
Yapmasan daha şey.
anasını siktiler stüdyonu zaten.
Yaş kaç yaş?
19 abi.
Pipini göster bakayım abiler.
O da yaş kadar abi, 19 sanki.
Yok yok öyle bir konsept değil bu.
Bence sen çok yeteneklisin.
Değilim abi.
Sen ülkemizi daha iyi yerlerde temsil edebilirsin. Bence olimpiyatlara katılman lazım.
Pipini gösterirsen basmam.
Ya oğlum ne yapacaksın?
Gel abi açayım.
Ne iğrenç bir adamsın sen. Adamın pipisini ne yapacaksın ya?
Sende bir tık ibnelik var mı? Sen nonniş misin?
Ben iletişim özürlüsüyüm ya.
Saça bak saça. Saça bak.
Ya hadi beyler hadi ama hadi ya. Kankam ben hayır diyorum.
Ben de hayır diyorum.
Yetenekli değil. Rezil bir adam.
Bu arada hayır değil, hayır. Yani <clears throat> Türkçemizi güzel kullanmak lazım.
Sen ne diyorsun Can? Bir şey söyle ama gibi bakma etrafa ya.
Arkadaş
Pipini göster. <laughs> Herhalde.
Kanka zaten iki hayır ya.
birine benziyor da.
Kime benziyorum abi?
Ya ama
Bu adam niye insanları aşağılıyor?
yakışıklı çocuksun kardeşim, Allah sahibine bağışlasın.
Eyvallah.
Sen bir alıcısın gibi sanki.
Lan bir sus am şimdi sen ha.
Belki. Ya 2 saattir çocuğa yok cuk kolunu aç, yok dehreyi ağzıma ver, yok yakışıklı çocuksun. Bak görmüyor muyuz oğlum?
Alo.
İbneliğini açıklasana lan ekranlara. Açıklasana oğlum ekranlara. Desene oğlum benim. Hayırdır lan? Söylesene lan. Söyle hayırdır lan? Korkuyor musun lan? Çekinme oğlum, Hollanda'ya yolluyoruz ha.
Abi sakin ama.
Ne oluyor? Deli misiniz oğlum siz?
Götür onu.
Götür arkaya götür. Can birazdan dehreyi alacak ağzıma.
Yarram refleks numara yapıyor, taklit yapıyor ama.
Evet arkadaş, evet dostlarımız değerli.
Ya arkadaşlar falan diyor.
Ya sus, bilerek yapıyorum ya.
Bu nasıl sunucu ya? Düşük bütçeli Alp Kırşan mı olur?
Blok çekiyor ama.
Yemin ederim ya. Ebo musun oğlum sen?
Ne diyorsun bu abim hakkında düzgün konuş.
Tamam kardeşim sakin ol amına koyayım.
Ya Can Bey lütfen bir daha böyle jüriler getirmeyelim ya.
Oğlum o hareket ne lan? Terbiyesiz. Adam 48 yaşında.
Hadi.
Yeni yarışmacımız değerli 900 numara.
Squid Game misin ya?
Selamun aleyküm.
Ne yapacaksın?
Baba sıçsaydın.
Bende gastrofilosfobi var birader.
Bende de basur var.
Temas diyor.
Ne var?
Basur.
Stand up mı yapacaksın anladım.
Ha aynen komedi için mi geldin? Hadi.
Ha şaka yap.
Yürüyüş yapacağım. Baba şimdi
Bir koku geldi amına.
Geldi geldi.
fırlatırım bu ayakkabıyı şimdi kafana ya, düzgün konuş.
Oğlum seni ararım ha.
Kal bak getirtme beni oraya.
Lan bu ayıptır
Tamam tamam.
Hayırdır oğlum sen?
Oğlum bırakın lan. Otur otur. Bırak beni bak.
Dur.
Şimdi
Ne pipi mi? <laughs> Tam senlik.
bakın bu ayağı buradan geçiriyoruz. Sonra bunu geçiriyoruz.
Yerine götüne mi sokacağım?
Burada böyle yürüyoruz. Seni sikmeye geleceğim.
Gelme gelmez.
Dağları taşları aşacağım geleceğim.
Ya bir şey yapmayacağım ya.
Sen ahraz mısın kardeşim?
Değil.
Vallahi meraktan sonra ahrazlık var mı?
Ne a**ayım kanka ya.
Bir iş kovalıyor.
Ya şu göte bakar mısın? Senin o götünü Ataberk Doğan ya.
Oğlum Ataberk abim siksin. Siksin o siksin.
Siker.
Lafım yok siksin.
Ama evli barklı deme öyle sen yine.
Tamam.
Kankam bu mudur yürüyüş? Başka bir şey var mı?
Dans var.
Tamam yap.
3, 2, 1, let's go.
Baba sen çok yeteneksiz bir şeysin ya. Sen
Götünü parmaklayabiliyor musun?
Ya bak gelir sen oraya.
Bakışa bak a**ayım.
Bana da benziyor ya. Şaka yapabiliyor musun sen?
Neden bu kadar ciddisin?
Ama öyle götüyorlarmış gibi bağırma. Yani biraz daha böyle.
Götümden ama ben s**erim.
Kanka ne oluyor amına koy. Kankam tebrik ederim var ya.
Baba sen bize biraz daha yeteneksiz olduğunu kanıtlasana ya.
Rezalet bir adamsın.
Çünkü çok fazla yeteneksiz insan var. Aha.
Ne yapayım? Buyurun oğlum. Hayırdır oğlum?
Şimdi bakışa bakalım.
Hayırdır lan? Adamı var ya tek şamarla indiririm ha.
Engelli birey gibi duruyorsun, yanlış anlama da beni.
<laughs> Bu halinle bunu sen mi diyorsun?
Yani elimi kaldırmaya korkuyorum, hani belki bir engeli vardır, bir şeydir.
Ahraz ahraz.
Bu halinle mi diyor? Adamı.
Bodyguard!
Sen ne yap biliyor musun?
Ne yapayım?
Tez zamanda böyle üstüne benzin dök, yak yanarak ölsen.
Bodyguard!
Ben yakarım adamı.
Yapamazsın bak.
Ah!
İyisin değil mi?
Bodyguard! Beleş ayakkabı var yavrum, onları da al giyersin evde. Çoluğun çocuğun maaş da vermiyor zaten sana. Nasıldı bu? Ne yapıyordu ya?
Yorumlayacağız.
Çok kötüydü ya. Ben evet diyorum ya.
Rezalet bir adam.
Ben evet.
En az senin kadar kötü.
Ben yıldızlı evet diyorum hem de Hülya Yavşar gibi.
Çok kötüydü ya.
Abi ne diyorsun ya?
Ben zaten dövmeye korktum, belki bir engelli rapor mapor bir şey vardır, içeri gireriz diye.
Ama avantajlı. Araba olur ucuza.
Kaç para? 400 milyar var mı?
Mesela örnek veriyorum 1 milyon liralık arabayı 600 bine alır.
Ya bir susun ama ne konuşuyorsunuz oğlum?
Sen sabahtandır niye herkese delleniyorsun?
Bugün 5 tane yemek yedim.
Sen sabahtandır niye herkese kılçıklık yapma, böyle bir ağır abi takılma derdindesin?
Ha.
Meraktan soruyorum yani, burada eğlenmeye gelmişiz.
Önüne bak önüne. İşine bak.
Bu kadar kasma bebiş.
Elini kolunu sikerim ben seni.
Teke tek çıksanız orada.
Çok uzun bu.
Gelsene.
Siker beni.
Şu an Enes Sakız arıyor. Alo. Ne yapıyorsun abi, öldü mü, öldü mü? Ya abi nasıl iyi? Hemşireler nasıl? Rakı mı içecek abi? Hemşireler iyi mi hemşireler? Ya abi siktir git bir ya.
Belki.
Öldürsene abi onu bir şekil. Öldürmen lazım abi ya. Ha senin telefonları dinliyorlar değil mi? Ondan böyle konuşuyorsun.
WhatsApp'tan arayayım istiyorsa. Aynen. Öpüyorum. Evet.
Vallahi çok iğrenç bir programdı.
Bu arada
Yani benim hayatımda böyle şahit olduğum en kötü insanlar burada toplanmış. Bir de <clears throat> nacizane bir arkadaş olarak sana bir tavsiye. S*** duş al bu programdan sonra. Ya kokuyorsun. <laughs> Tamam. Veya şunları yak. Ateşten boktan gömlek amına.
Ya ben bunları çöpten buldum zaten.
Param mı yok oğlum senin?
Yok.
verelim.
Niyazi abi öldürecektik işte.
Niyazi abi işi hiç olmadı ya.
O bir ihtimal daha var yalnız.
Zaten.
Çıkın çıkın dışarı çıkalım buradan. Buradan gidelim sana bir tişört alalım. Şöyle bok kokmayan. Güzel. Sen de bir insan olduğunu anlarsın. Burnunu Ha okey.
Arkadaşlar bunlar boş yapıyor. Benim nasıl koktuğumu zaten cümle alem biliyor.
Çilek çilek, çürümüş çilek ama böyle.
Çilek kokuyor. Koltuk altım biraz şey kokuyor. Bir abonelik istedik. Canınızı da istemedik burada. Ondan da bahsedeyim. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayın.
Bu arada abone olmanız sadece yeterli değil. Abone olduktan sonra o bildirimleri de açarsanız video atıldığı zaman anın ya senin o am koyayım ben, yürü git geliyorum ben ya.
Ya kardeşim o kadar detay amına koyayım. Hadi siktir.
İyilik yaramaz ibne ya.